Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Erman Kırankaya. Bugün sizlerle birlikte ağzımıza layık müthiş bir hamsili pilav yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 2 kilogram hamsim var. Sebzelerimiz var. 2 bardak pirincimiz var. Malzeme listemi yukarıya bırakıyorum. Hep birlikte başlıyoruz. Balıkçınızdan isterseniz hamsinin kılçıklarını aldırabilirsiniz. Ama benim size naçizane tavsiyem bu şekilde tutuyorsunuz bakın. Sol balığı çekerek bu şekilde tamamen hamsimizin kılçığı çıkmış oluyor. Eğer balığınız çok sertse hafif bir tuzlu suda bekletebilirsiniz ama çok aşırı da bekletmenizi tavsiye etmem. Kafasından bastırıyoruz bakın 3 parmağımla. Kemiğini kesinlikle kırmıyorsunuz. Sağ elimiz sabit kalıyor. Sol elimizi çektiğimiz anda bu şekilde balığımızın kılçığı çıkıyor. Evet, hamsilerimizi güzel bir şekilde kılçıksız temizledik. Şimdi 0 veya 1 numara gibi bu şekilde soğanlarımızı doğruyoruz. Elimden geldiği kadar YouTube'daki tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer sizin de farklı önerileriniz olursa şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin derseniz yorumlarda bildirirseniz çok sevinirim. Evet, dereotlarımızı da doğruyoruz. Dereotu da müthiş bir lezzet veriyor. Kuru nane de kullanabilirsiniz. Ama ben taze nane vardı elimde. Taze nane kullandım. Eğer taze naneniz yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz. Evet, hamsilerimi temizlerken pirincimi 15 dakika ılık suda beklettim ve içine çok az miktarda tuz attım. Kuş üzümlerimi de kaynar suda beklettim. Bunlar da yumuşacık oldular. Şimdi hep birlikte pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Açtıktan sonra yarım çay bardağı zeytinyağı olabilir, sıvı yağ olabilir. Koyuyoruz. 2 veya 3 yemek kaşığı tereyağı atıyoruz. Daha sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Eğer videomu ilk defa izliyorsanız ben Erman Kırankaya, Ankara Yeni Mahalle'de YDA Park Avenue'da ailem ile birlikte balık restoranı işletiyorum. Aynı zamanda doğa ve yaban hayatı fotoğrafçısıyım. Burada işletmemde doğada yemek videoları, balık videoları çekiyorum ve doğada kamp ve fotoğraf videoları çekiyorum. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız YouTube'da ve Instagram'da Erman Kırankaya olarak abone olursanız çok sevinirim. Soğanım biraz sulandıktan sonra dolmalık fıstıklarımı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı dolmalık fıstığım vardı. Dolmalık fıstıklarımı da biraz kavuracağım. Soğanlar biraz pembeleşince daha önceden ısladığım pirincimi ilave ediyorum. Bu safhadan sonra pirinci kırmamamız çok önemli. Kenardan bu şekilde alarak pirinci çok zedelemeden ve kırmadan pilavımızı güzelce kavuruyoruz. Pilavımız ve soğanımız çok güzel bir şekilde kavruldu. Şöyle pirincinizi tutuyorsunuz. Eğer pirinciniz birbirine yapışıyorsa güzel bir şekilde kavrulmuş demektir. Bakın renginden de belli zaten, sapsarı oldu. Şimdi içine tuzumuzu atıyoruz. Karabiberimizi atıyoruz. Evet. Yeni baharımızı attık. Tarçınımızı atıyoruz. Ve daha önceden ısladığımız kuş üzümümüzü atıyoruz. Of of of, pilavdan müthiş kokular gelmeye başladı. Tarçının, yeni baharının ve kuş üzümünün ve karabiberin harika bir kokusu var. Anlatamam. Kamera arkasında yine Murat Gündüzalp arkadaşım var. Bugün akşama kadar yine yemek yemedi. Nasıl kokular Murat?
Kokular müthiş.
Evet, harika kokular geliyor. 2 bardak pirincimize 3 bardak su ekliyoruz, sıcak su. İçine bu şekilde kaşığınızı gezdirdiğiniz zaman eğer pirinçler bu şekilde güzelce içinde geziniyorsa suyunuz tamam demektir. Kapağımı kapatıyorum. Ocağımın altını en kısık ayara alıyorum ve 10 dakika pilavımızı demlenmeye alıyoruz. Pilavımızı açıyoruz. Açtıktan sonra hafif şöyle dibine bakıyoruz. Bakın. Görebiliyor musun Murat? Biraz kameraya yaklaştırır mısın? Altında hiç suyu kalmamış. Şu an pilavımız olmuş. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şu an 8 dakikada falan pişti. Benim ocağımın altı, tabii ocağım biraz büyük olduğu için 8 dakikada. Siz evinizde 10 veya 12 dakikada pişirebilirsiniz. Suyu kalmadı. Kapatıyoruz. Bir 10 dakika dinlendirme alıyoruz. Pilavımız pişti. Pilavımız dinlenirken tavamızın altını bu şekilde yağlıyoruz. Daha sonra hamsilerimizi güzel bir şekilde dizmeye başlıyoruz. Böyle güzelce yağladık. Kenarlarını da yağlayın.
Temizlediğimiz hamsilerimizi mısır ununa batırarak, bakın sadece sırt tarafını görüyor musunuz? Buradan bu şekilde yuvarlak yaparak gideceğiz. Hamsilerimizi dizerken her biri birbirinin üzerine gelecek şekilde yapıyoruz. Bunu yapma sebebimiz ise hamsimiz piştikten sonra ister istemez biraz da olsa küçülecek. Küçüleceği için bu şekilde üst üste gelecek şekilde diziyoruz. Balıklarımızın alt tarafını bu şekilde döşedikten sonra kenarlarına biraz daha irilerini seçerek bu şekilde yine dize dize gidiyoruz. Çok özel bir yemek yapıyoruz. Hamsili pilav. Özel misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Her restoranda bulamazsınız. Bulamayacağınız için ve istediğiniz kıvamda belki yapamayabilirler. Evinizde bu şekilde harika bir şekilde hamsili pilav yapabilirsiniz. Hamsilerimizi güzelce alt tarafa dizdik. Daha sonra pilavımız bir 10 dakika kadar dinlendi. Dinlendikten sonra pilavımızı şöyle bir alıyorum, havalandırıyorum. Daha sonra içine nanemizi, dereotumuzu ve maydanozumuzu atıyoruz. Attıktan sonra şöyle yavaşça güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, hazırladığımız iç pilavımızı güzelce hamsimizin içine koyuyoruz. Evet, şu şekilde kenarlarını güzelce kapatıyoruz. Pilavımızı güzelce içine koyduktan sonra hafif böyle düzleştiriyoruz ve hafif bastırıyoruz ki hamsili pilavımızı pişirirken tavada pişireceğimiz için dağılmasın. Evet, kenarlarını bu şekilde kapatıyoruz. Buradan yine hamsilerimizi alarak üzerine bu şekilde kapata kapata gideceğiz. Bu şekilde güzelce üstünde kapattık. Evet, gördüğünüz gibi sanat eserimiz hazır. Harika bir şekilde oldu. Evet, ocağımıza geçiyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz.
Ve hamsili pilavımızı pişirmeye başlıyoruz. Bunu arzu ederseniz mısır unu yapmadan fırında da yapabilirsiniz. Ama ben tavada yapıyorum. Tavaya koyduktan sonra yan tarafları yapışmasın diye böyle ince bir yağdanlığınız varsa hafif buralardan böyle yağ gezdirebilirsiniz. Evet, hamsilerimiz güzel bir şekilde pişiyor. Hafif gördüğünüz gibi şöyle sallıyorum. Altını tutmadığını fark ediyorum. Ve şu şekilde kenarını yavaş yavaş çevirerek isterseniz sadece ortası değil de bu şekilde kenarlarına pişirebilirsiniz. Evet, hamsimizin bir tarafı oldu diye tahmin ediyorum. Yağımızı süzüyoruz. Süzdükten sonra of, bakar mısınız? Harika bir şekilde bir tarafı pişti. Hafif tavamın altını biraz daha bu şekilde yağlıyorum. Yağladıktan sonra hamsimi tekrar tavama bu şekilde kaydırıyorum. Daha sonra yine yağdanlığımızda bu kenarlarından hafif bu şekilde yine yağ gezdiriyoruz ki alt tarafı yapışmasın. Harika oluyor efendim. Görüyorsunuz. Murat nasıl?
Muhteşem gözüküyor.
Muhteşem bir şekilde oluyor hamsili pilavımız. Evet, hamsili pilavımız müthiş bir şekilde oldu efendim. Üzerine dekor olarak isterseniz bu şekilde kırmızı soğan koyabilirsiniz. Şöyle dekor yapalım. Bir iki tane domates koyabilirsiniz. Şöyle olsun. Hafif de ortasına şöyle bir maydanoz koyalım. Muhteşem. Hamsili pilavımız müthiş bir şekilde oldu efendim. Misafirlerinizle, eşinizle, dostunuzla 6 kişi veya 8 kişi bu şekilde 2 kilo hamsiden harika lezzetler yaratabilirsiniz. Güzel bir şekilde şöyle kırmadan hamsili pilavımızı alıyoruz. Of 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 of. İnanılmaz. Muhteşem bir şekilde hamsili pilavımız oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve alttaki linkten abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.